Herkese merhaba. Bugün Demirciköy'den sizlere sesleniyoruz. Tarlamızdan görmüş olduğunuz tamamen doğal, katkısız domateslerimizi bugün sizler için sos olarak hazırlayacağız. Toplama aşamasından minik bir kesit sunmak istedik. Taze taze, hiçbir katkı içermeyen organik domateslerimizi bugün özel bir şekilde sizlere sunmaya. Yine sosumuzu kullanacağımız yardımcı ürün olan, yine aynı şekilde tarlamızın tamamen doğal katkısız ürünü biberlerimizi yerinden taze taze kopararak bugün sosumuzda sizler için özel olarak kullanacağız. Aynı şekilde tarladan toplamış olduğumuz kırmızı kapya biberlerimizi sos için şu an rondomuzdan geçireceğiz. Biberlerimizi yıkadık, rondodan geçirdik. Şimdi sıra domatesler. Yaklaşık 1,5-2 saattir kaynatmış olduğumuz domatesimizin kahvaltılık sosunu son aşamasına yaklaştık. Görmüş olduğunuz gibi kıvam artık koyulaşmaya ve kavanozlama aşamasına yakın bir noktada. Görmüş olduğunuz gibi kahvaltılık domates soslarımız şu an tüketime hazır. Bizler sizler için şu an kavanozluyoruz. Şimdiden herkese bu muhteşem lezzeti tavsiye ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun.